Partnerlik Alioth Kulübün ayrılmaz bir parçası. Bu nedenle şirketimizin yatırımcıları için dengeli ve ortak fayda yaratan bir partnerlik programı geliştirdik. Program içerisinde partnerlik bonusları ve Alioth Kulüp Partner Programı yer alıyor. Şirketimizi partnerlerinize önerdiğiniz zaman partnerlerinizin yaptığı yatırım miktarının yüzdesi kadar bonus alırsınız. Partnerlerin partnerlerinin yatırımlarında da bonus alırsınız. İştirak linkini kullanarak kayıt olan yatırımcılar doğrudan partnerleriniz, yani birinci seviye partnerleriniz olur. Partnerlerinizin iştirak linklerini kullanarak kaydolan yatırımcıların partnerlerinizin doğrudan partneri olur ve sizin ikinci seviye partneriniz olurlar. Bu durum partner yapınızın derinliğine göre seviyelere sahip olur. Bonus yüzdesi miktarı doğrudan partnerlerinizin seviye konumuna bağlıdır. Böylelikle en yüksek bonus yüzdesi doğrudan öneriyle elde edilir. Bonus yüzdesi miktarı partnerlerinizin seviye konumu azaldıkça azalır. Partner bonusu partnerinizin hesap açması ve para yatırmasından hemen sonra otomatik olarak Alioth Kulüp hesabınızın bakiyesine yansır. Aynı zamanda şirketimizi önererek sadece partner bonusu almakla kalmayıp, aynı zamanda Alioth Kulüp partner statünüzü iyileştirecek şekilde partner yatırım hacminizi artırabilirsiniz. Kariyer statünüzün büyümesiyle size sunulan fırsatlar ve partner bonus programı artar, beş yüz dolar ila beş yüz bin dolar arasında bir kere verilen bonusu alırsınız. Bazı örneklere bakalım. Standart partner bonusu yatırımcı statüsüne göre Alioth Kulübü'ne kaydolan tüm kullanıcılara açıktır. Aktif para varlığı gerekli değildir. Partner bonusu dokuz partner seviyesi derinliği için sağlanır ve doğrudan önerilerde yüzde altıdan başlayacak dokuzuncu partner seviyesinde yüzde sıfır virgül ikiye kadar azalır. dokuz seviyenin tamamında aktif partnerlerin olması durumunda toplam partner bonusu yüzde on dört olacaktır. Marka partneri statüsüne eriştiğiniz partner bonusu on beş partner seviyesi derinliği için sağlanır ve doğrudan önerilerde yüzde on birden başlayacak on beşinci partner seviyesinde yüzde sıfır virgül ikiye kadar azalır. on beş seviyenin tamamında aktif partnerlerin olması durumunda toplam partner bonusu yüzde yirmi yedi olacaktır. Lider statüsüne eriştiğiniz partner bonusu otuz partner seviyesi derinliği için sağlanır ve doğrudan önerilerde yüzde on beşten başlayacak otuzuncu partner seviyesinde yüzde sıfır virgül ikiye kadar azalır. otuz seviyenin tamamında aktif partnerlerin olması durumunda toplam partner bonusu yüzde kırk dört virgül beş olacaktır.
Partner yatırımcılarının hacmi statik bir göstergedir ve sadece artırılabilir. Ancak partner yatırımı, yatırımı yapan partnerin seviyesine göre hacmi yüzde yüz veya daha az oranda partnerlerin yaptığı yatırım miktarı payını dikkate aldığını bilmeniz gerekir. Aşağıda partner yatırım hacmini dikkate alan kaynak dağıtımını görebilirsiniz. Alioth Kulüp. Yetkin Partnerlik.